Çocuklar hem camilere namaz kılmaya gidiyorlar hem de büyük ödül için puan topluyorlar. Isparta Valiliği ve Isparta Belediyesi'nin destekleriyle Eğitime Destek Platformu tarafından bu yıl ikincisi düzenlenen Hadi Çocuklar Camiye projesi çocuklar tarafından yoğun ilgi görüyor. Proje kapsamında ilk ve ortaokul öğrencileri arasında başlatılan yarışmada çocuklar camide kıldıkları her namaz için puan kazanıyor. Yarışma sonunda en çok puanı hanesine yazdıran yüz elli çocuğa bisiklet ödülü verileceğini söyleyen Eğitime Destek Platformu İl Temsilcisi Abdurrahman Akçil, bu sene yarışmaya iki bin çocuğumuz katıldı dedi.
Eğitime Destek Platformu olarak Isparta'da geçen yıl başlatmış olduğumuz Haydi Çocuklar Camiye projemizin ikincisini bu yıl gerçekleştiriyoruz. Isparta'da seksen iki il müftülüğümüze bağlı camilerde gerçekleşen bu güzel yarışma formatındaki projemizle çocuklarımızı camilere, cemaate alıştırmayı amaçlıyoruz. Bu noktada sizlerin de gördüğü gibi çok güzel bir katılım var. Geçtiğimiz yıl yaklaşık bin, yani dokuz yüz seksen de biz bin diyoruz, çocuğumuzun katıldığı bu programlara bu yıl hamdolsun şu anda iki bine yakın öğrencimiz katılıyor. İlkokul ve ortaokul öğrencileri için geçerli olan bir yarışmamız bu. E, Hamdolsun çok güzel e, katılım var ve çocuklarımıza da inşallah biz e, bu programın hemen akabinde e, ödül töreninde hediyeyle kendilerini mutlu etmeyi düşünüyoruz. E, Şu an için yüz elli öğrencimize inşallah e, bisiklet hediye edeceğiz. Onun haricinde de e, ilk yüz elliye giremeyen e, tüm çocuklarımıza da sürpriz hediyelerimiz var inşallah. Bunların içerisinde tablet, e, küçük çapta da olsa futbol topları, sportif malzemeler, akıllı bileklik gibi güzel hediyelerimiz olacak inşallah. Bir ay boyunca süren bir yarışma bu. Her vakit çocuklarımız camiye gittiklerinde imamlar tarafından kayıt altına alınarak puanlama yapılıyor. Puanlamalarımız şu şekilde oluyor. Sabah namazına gelen öğrencilerimiz kırk puanla ödüllendiriliyorken öğle ikindi akşam onar puan, yatsı otuz puan şeklinde. Bu noktada bize büyük destek veren Isparta Valiliğimize, belediyemize, Milli Eğitim Müdürlüğümüze ve İl Müftülüğümüze özellikle teşekkür ediyoruz.
Yarışmanın yirmi üç Ağustos'ta sona ereceğini söyleyen il temsilcisi Akçil, çocuklar için düzenlenecek ödül törenine tüm Ispartalıları davet etti.
Bu yarışmamızın hemen akabinde yaklaşık olarak bir hafta sonra, yarışmanın bitimini bir hafta sonra yirmi üç Ağustos saat yirmide Meydan A V M'nin meydanında da ödül törenimiz var. Güzel bir etkinlik inşallah yapacağız ve orada bu programın finalini gerçekleştirmiş olacağız.